Sen mükemmel bir aşçıymışsın. Ah, affedersiniz.
Aa, ne ayıp!
Bir dakika. Oh be, dünya varmış. Sizi dinlemeyi çok arzu ederdim.
Oh, çok rahatladım.
Sesinizi duyar duymaz tanıdım sizi.
Oh! Oh! Affedersiniz.
O zaman sıçtın.
Estağfurullah efendim, ne haddimize. Affedersin. E, kusura bakmayın.
Çüş ayı!
Ben masumum, inan bana benim hiçbir suçum yok.
Sabrettim ama salıvereceğim.
Götlerinizde bir arıza mı var?
Bana bakıyorlar mı acayip acayip? Hepinize afiyet olsun.
Korkunç bir şey bu.
Vah kızım vah!
Ulan gazlasana şunu! Nastır lan!
Çok acı ama gerçek.
Ama ağzından çıkanı kulağın duysun.
Cemal, ben Kadir. Deli Kadir ulan! Halkın içerisinde osurdum.
Senin de götün doymadı demek.
Yanılıyorsun. Eski polisler buna Azrail'in sesi derler.
Tüh, Allah kahretsin! Beğendin mi lan yaptığını?
Ya fena bir şey kokuyor. Ne yaptın bugün?
Osurdum.
Güzel, çok güzel.
Götümdeki perdeyi kaldırdın.
Oh be! Hayat bu be!
Ne kibarsın Murat, ne iyisin.
Götleri açılırsa ben de bahtiyar olacağım.
Lütfen terbiyenizi takının. İşte burnundan çektim, ağzına götürdüm.
Fazla yaklaşmadan kokla.
Al ulan!
Dehşet!
Ben kokunun nereden geldiğini anlamadım.